Merhaba arkadaşlar. Bugün mega kumbara açacağız. Haydi bismillah. Hızlı açacağım arkadaşlar. Her zaman ender veriyorsun, bir kere de efsanevi versen ne olacak Supercell. Sonunda destansı. Ancak güç puanı veriyor bu star hediyeleri. Oha, gizemli ne verecek acaba, İnşallah karakter veya kostüm gelir. Bok gibi kostüm geldi, ayıp ediyorsun Supercell. Oha, efsanevi, inşallah kostüm veya karakter gelir, gelmezse söveceğim seni Supercell. Açıyorum arkadaşlar, açtım. Sonunda kostüm geldi, teşekkürler Supercell. Balina bekçisi 79 elmaslık kostüm devam. Yan hesabıma geçtim, daha hesaplar var, açacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Bundan da gizemli star hediyesi gelirse çok iyi olur. Arkadaşlar diğer hesabıma geçeceğim, orada da mega kumbara açalım bakalım bir şey gelecek mi? Evet arkadaşlar, diğer hesabıma geçtim, İnşallah bundan da güzel bir şey verir. Oha, gizemli verdi. Bibi çıktı. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.